Günaydın.
Günaydın.
Çok erken kalkmışsınız.
Sıkıntıdan uyuyamadım.
Niye? Dünyanın en rahat, en sorumsuz insanısınız. Benim yerimde olsaydınız delirebilirdiniz.
Delirmediğim ne malum. Akıllı olsaydım bunca ay burada kalabilir miydim?
Birden ne oldunuz? Ne zamandır iyi geçiniyorduk. Anlaşmazlıklarımız, kavgalarımız bitmişti.
Kavga bitmekle her şey halledilmiyor ki.
Anlaşılmaz bir insansınız.
Yahut siz bazı şeyleri anlamamak için boşuna direnen bir karakterdesiniz. Kararımı verdim. Altı aylık anlaşmamız haftaya bitince ilk işim çok uzaklara gitmek olacak.
Neden? İstediğiniz ücreti vermiyor muyum? Ne eksiğiniz var?
Her şey parayla bitmiyor. Karşınızdakine verebilecek yumuşak bir gülüşe sahip bulunsaydınız...
Hanımefendi kocasının koynundan çıkıp gelemedi.
Hani romanda okusam inanmam. O eski hapishane gardiyanı kılıklı kadın gitti, yerine bambaşka güzel bir dişi geldi. <laughs>
Böylelikle ukala bir fabrika sahibesinin idamını imzalamış oluyorum.
Ticaret düello demektir Cevat Bey. Kılıç olarak dalavere kullanılır. Ya ölülür ya öldürülür.
Silahşörlüğümü takdir ediyorsunuz sanırım.
Bana karşı olmamak şartıyla evet. Şimdi Sayın Süreyya Hanım'ın iflası şerefine birer kadeh viski içebiliriz.
Çocukluğumuzdan beri aşağı yukarı her günümüz beraber geçti. Çok sıkıntılı günlerine şahit oldum. Ama bu kadar cesaretsiz, böylesine üzgün görmedim seni. Sen kuvvetli, iradeli bir kadındın.
O kadın öldü Rezan. Artık acemi bir genç kızdan başka bir şey değilim. Paranın, servetin bir noktada hiç olduğunu öğrendim. Bir zamanlar düşmanı olduğum, nefret ettiğim o erkek denen varlık yendi beni.
Aman sen de, bir erkeğe yenilmek bu kadar dertlenecek bir şey mi?
Necmi'ye sadece mağlup değil, aşık oldum Rezan. Hem de aşkların en delicesine tutuldum.
Fena mı? Aşk sevinilecek bir şey. Hele sevdiğin kimse elinin altındaysa.
Bazen en el altındaki şey insana en uzak olabiliyor. Tıpkı Necmi gibi. Onunla ilk andan beri çekiştik. Bu didişme sonunda benliğimi, kadınlığımı, yepyeni bir şahsiyet buldum. Ama ne yazık ki kendimi bulma şaşkınlığı içinde Necmi'yi kaybettim. Mukavele bitince ayrılmaya karar verdi.
Sen hemen paniğe kapılacak insanlardan değildin. Madem daha gitmedi, istersen hiç de gitmeyebilir.
Nasıl mani olabilirim? Gururumu ayaklar altına alarak, yalvararak mı?
Hayır, tabiat kanununa uyarak. Bir ayrılık gecesi tertiple, içki, müzik ve biraz da kadınlığını kullandın mı, her şey yalvarmana kalmadan düzeliverir.
İçki, müzik ve tabiat kanunu.
Ne o Şirin, nedir bu hazırlık?
Bilmiyorum efendim, hanımefendi telefonla ısmarladı bunları.
Yoksa davet mi var?
Aksine biz bile yokuz. Hanımefendi köşkte ne kadar uşak hizmetçi varsa hepsine izin verdi.
Peki nerede Süreyya Hanım?
Fabrikadan bir iş için çağırdılar, acele gitti.
Binaenaleyh bu vecibelerin yerine getirilmemesi yüzünden ve bir nevi iflas durumunda bulunmanız sebebiyle bütün bu malların haczedileceğini üzülerek bildiririz.
Yamansın, yakında çapkınlıktan yana kupa verecekler.
Görünüşe bakmayın, akıntıya kürek gidiyoruz boyuna. Son zamanlarda yıldızımız fena söndü.
Necmi nerelerde yahu? Evliliğe fena ısındı galiba.
Zevceleri hanımefendi hizmetçilerinin namusunu düşünerek beni evden kovdukları için çoktandır göremedim.
Süreyya Hanım da sallantıdaymış diyorlar. Fabrika elden gidiyormuş.
Üf, Venüs müzeden mi kaçmış nedir?
Tezahürat istemez, yengeniz sayılır çünkü.
Attın.
Üzerinde etütlerim var, müsaadenizle biraz gölgelik edeyim peşine.
İlk kadehimi dünyanın en şahane kadınının şerefine kaldırıyorum.
Halbuki bir zamanlar kadına bile benzemediğimi söylerdiniz.
Bu kabalıklarımdan dolayı beni affetmeyecek misiniz?
Ha, aksine, kabalık dediğiniz hallerinize borçluyum her şeyimi. Doğruluk ve sertliğiniz kendimi bulmama yardım etti.
Bu saadet uzun yıllar devam etse, herkesten ayrı, insan kavgalarından, kötülüklerden uzak bir dünya kursak, gerçeği bırakıp birbirimize hep tatlı şeyler söylesek.
Tabiat kanunlarına uysak.
Altı ayımızı kilitli bir yatak odasında ziyan ettikten sonra nihayet bunu kabul ettiniz demek.
Kanunlar daima galip gelirler. Yatak odamın anahtarı yok artık.
Bu mukaddes kapıdan girmeden önce bazı itiraflarda bulunmak istiyorum.
İtiraf için kaybedecek zamanınız var mı?
Eh, zaman yok ama vicdani bir mecburiyet var bence. Ben buraya paranız için değil, sizden intikam almak için gelmiştim.
Bence mühim değil. Çünkü dün ve yarın yok. Sadece bu gece var.
Nasıl sadece bu gece? Evliliğimiz devam etmeyecek mi?
Ne yazık ki öyle. Belki de bu son gecemiz olacak. Yalnız tabiat kanunlarının yaşayacağı bir gece.
Hayır. Beni aşık ettiğiniz yetmiyormuş gibi daha da yaklaşıp büsbütün mü çılgına çevirmek istiyorsunuz? Hayır Süreyya Hanım. Her şey keyfinize göre olmaz. Benim de size son sözüm şu olacak. Allah'a ısmarladık.
Durun Necmi Bey!
Aslında gitmek değil, ağır şeyler söyleyip içimi dökmem lazımdı ama ben sevmek kadar yenilmesini de bilen bir insanım.
Söyleyemediğim bazı şeyler var.
Şu an galipsiniz, başka söze ne hacet? Zekanızı tebrik ederim. Hoşça kalın Süreyya Hanım.